Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, bir hayırsever tarafından yaptırılan Hami Yıldırım İlkokulu'nun açılış törenine katıldı. Bakan Özer, iki binli yıllarda eğitim sistemimizde beş yüz bin civarında öğretmen varken, bugün bir nokta iki milyon öğretmenin olduğu devasa bir eğitim sistemine sahibiz, dedi.
iki binli yıllarda eğitim sistemimizde beş yüz bin civarında öğretmen varken bugün bir nokta iki milyon öğretmenin olduğu devasa bir eğitim sistemine sahibiz. Ülkemiz hakikaten eğitimdeki bu dönüşümü yeterince algılayamıyor. Çünkü iki şey bir arada başarıldı bu dönemde. Bir taraftan eğitim sisteminin her kademesindeki öğrenci sayısı artırılırken, yani çağ nüfusunun hemen hemen tamamı eğitim sistemine dahil edilirken, normalde derslik başına düşen öğrenci sayısının artması beklenir. Öğretmen başına düşen öğrencinin sayısının artması beklenir. Tam tersi oldu.